İnançta şirk, ibadette riyakarlık. İlahi kelamda Rabbimiz der ki Zümer suresinde Bismillah. Ve lekad uhiye ileyke ve ilellezine min qablik. Le in eşrekte le yahbadanne amaluke ve le tekunenne minel hasirin. Andolsun, yemin olsun ki sana ve senden öncekilere şöyle vahyettik. Eğer Allah'a şirk koşarsan yaptıklarının tamamı boşa gider. Böyle diyen bir ayet-i kerime var. Şöyle diyen bir ayet-i kerime de var. Ve men yüşrik billah fakat harramallahu aleyhil cennet. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cenneti haram kılmıştır. Şöyle diyen bir ayet-i kerime de var. Ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Sakın ibadette bir başkasını Allah'a şirk, ortak koşma. Şirk koşmak, şirk, şirket, ortaklık. Allah ile birlikte, Allah'ın astında, Allah'ın altında demek. Allah'tan başka demek değil. Ortak olması için o da olması gerekir. Allah ile beraber Allah'ın astında, Allah'ın altında. İnsanlık tarihinde Allah ile beraber Allah'ın astında, Allah'ın altında öyle başka dostlar edinilmiş ki insanlıkla yaşıt bu. Mesela ehli kitaba bakıyoruz. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur demişler. Hristiyanlara bakıyoruz. İsa Allah'ın oğludur demişler. Yani Allah'tan isteyeceklerini Allah'la kendilerinin arasına aracı koymuşlar Üzeyir ve İsa'yı. Yine Mekke müşriklerine bakıyoruz. Melekler Allah'ın kızlarıdır diyerek yaptıkları putları melekler gibi görerek bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimiz demişlerdir. لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Bunlar bizi Allah'a ulaştırsınlar diye Allah ile beraber bunları Allah'a şirk koşuyoruz demişlerdir. Niyetteki samimiyete bakar mısınız tırnak içerisinde? Bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye. Yunus suresinin 18. ayetinde de kendilerine fayda ve zarar vermeyen ve yekulune haulâi şufa'auna indallah. Şunlar bizim Allah'ın aslında Allah'ın altında şefaatlerini umduğumuz kimselerdir denir. Ayetin devamında onlar Allah'ı bilmediği bir şey mi haber veriyorlar diyerek kınanır, yerilir bu tipler.
Mekke müşrikleri de yani kendi dönemlerinde Hazreti Nuh Aleyhisselam kendi dönemlerinde iyi olarak yaşamış, iyi olarak bilinen insanlar öldükten sonra onların putlarını yaparak, onların mezarlarında onlara taparak, onları kendileriyle Allah arasında aracılar kılarak bunlar bizi Allah'a ulaştırsın, yaklaştırsınlar demişlerdir. Yine günümüzde de şeyhin müritleri olanlar, şeyhlerini, hazretlerini, efendilerini, gavslarını, seyitlerini, ulularını, yatan yatırlarını Allah'tan istemeleri gerekirken onlardan isteyerek bunlar bizimle Allah arasında Allah'a yaklaştırsınlar diyerek şefaatini umdukları fayda ve zararı olmayan bu ölmüşleri kendileriyle Allah arasına aracılar koymuyorlar mı? Hani dedik ya insanlıkla yaşıttır diye. Günümüzde de yok mu böylesi tipler? Peki iyi niyetle yapılan böylesi eylemlere Allahü Teala ne diyor? İlahi kelama baktığımız zaman bunun gerçekten mantıki tutarlı bir karşılığı var mı diye baktığımız zaman hepimizin bildiği Yasin suresine bakıyoruz. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Onlar Allah ile beraber Allah'ın aslında ilah edindiler de niçin? لَعَلَّهُمْ يُنْصَرُونَ. Kendilerine yardım edilirler diye. Yardımını umdukları için Allah'ın peşi sıra bazılarını ilah edindiklerinden bahsediliyor. İşte az önce anlattığımız tipleri. Yine Meryem suresinde Allahü Teala der ki: وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا. Onlar Allah'ın aslında Allah'ın altında Allah ile beraber başkalarını bir onur, izzet edinmek için aracı kıldılar. Kella, hayır, asla. Seyekfurune bi'ibadetihim zidda. Kıyamet günü onlar onların aksine konumlanacaklardır denir. Bırak şefaat etmelerini, şefaati umulanlar, şefaati umanların aksine konumlanacakmış. Konumlanmakla da yetmeyecek. Ve izâ huşiran nâsu kânû lehum a'dâ. İnsanların diriltildikleri o günde onlar birbirlerine düşman kesileceklermiş.
Yani adam Allah ile beraber Allah'ın aslında adamın birini dost ediniyor. Kıyamet gününde onun şefaatiyle kurtulacağını zannediyor. Bu tiplere Allah diyor ki kella, asla, hayır. Yani böyle bir şeyin olması mümkün değil diyor Allah. Ya Allah başka ne desin ki? Nasıl ikna etsin ki şirk konusunda bizleri bu ayetler burada dururken? Yani kıyamet günü geldiği zaman, kıyamet günü böyle işte. Kıyamet gününde Allah'ın aslında başka bir varlığın faydasını umarak ya da zararından çekinerek kim kime kulluk etmişse mahşerde birbirlerine düşman olarak konumlanacağından bahsediyor ayet-i kerime. Onun için yani dikkat etmek lazım. İyi niyetle de olsa zaten yapılanlar kötü niyetle değil. Niyet iyi ama o iyi olan niyetler yarın ahirette amelleri boşa giden tiplerden olabiliriz. Biraz sonra kimlerin amelinin boşa gittiğine de değinmek istiyoruz. Böylesi olanları Allah şöyle örneklendirir. Ahkaf suresi 67-68'de denir ki Bismillah ve kalu Rabbena inna ad'ana sadetena ve kubara'ena fe azalluna sebila. Rabbena atihim zi'feyni minel azabi vel'anhum la'nen kebira. Onlar seyitlerini yani efendilerini ve küberâene büyüklerini yani ulularını gerek dini gerek siyasi liderlerine itaat ettiler de onlar onları saptırdılar. Sapanlar saptıranlara yarın Allah'ın huzurunda diyecekmiş ki ya Rabbi bunlara iki kat azap ver. Vel'anhum la'nen kebira ve büyük bir lanet ile lanet ver diyeceklermiş. Dikkat etmek lazım o zaman. Dikkat etmek lazım o zaman. Neye dikkat etmek lazım? İnsan olarak yaratılanlara sevgide şirazeyi kaçırmamak lazım o zaman. Onların da aciz bir kul olduklarını bilmemiz lazım o zaman. Kehf suresinde Allah der ki, Bismillah. Kul hel nunebbi'ukum bil ahserine a'mala. Amel bakımından en çok zarara uğrayanları size haber vereyim mi? Yani kârda olduğunu zannediyor ama orada zararlı çıkacak. اَلَّذ۪ينَ ظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Oysa onlar dünya hayatında çok iyi, çok güzel şeyler yaptıklarını zannediyorlardı. وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا.
Dünya hayatında yaptıklarının tamamının boşa gittiğini ahirette göreceği kimseleri size haber vereyim mi diyen bir ayet var. Yani insan olarak çalışıyor, çabalıyor, gayret ediyor, güzel şeyler yaptığını düşünüyor, mutlu oluyor yaptıklarına ama kıyamet günü geldiği zaman onu yapanların Allah diyor ki yaptıklarına bakacağım, yaptıklarının niyetlerine bakacağım. Yani yaptıklarındaki amaç rızayı ilahi kazanmak mı yoksa desinler diye mi yaptıklarına bakılacakmış. Belki de bakacak, görecek ki yaptıklarının tamamı boşa gitmiş, geriye yaptıklarından hiçbir şey kalmamış. Kim bu tipler? Kim bunlar? Kim olacak? Ben olurum, sen olursun, o olur. Yani hiç kimse bu ayetleri kendisinin dışında başka birilerine tatbik edilecek diye anlamaması gerekir. Amel yapan her insan böyle bir tehlike ile karşı karşıyaymış demek ki. Amel yapan herkes böyle bir tehlike ile karşı karşıya. Bu ben de olabilirim, sen de olabilirsin, o da olabilir. Onun için en çok kaybedenleri size haber vereyim mi? Dünya hayatında iyi şey yaptığını zannediyor ama ahirette yaptığından bir şey almayacak. Havasını alacak. Tip. Bu tipler için şöyle baktığımız zaman kaynaklara, yani işte ehli kitap denmiş, Yahudi ve Hristiyanlar denmiş. Çünkü onlar kendilerini Allah'ın oğulları ve sevgilileri gördükleri için, onlar kendilerini cennete gidecek gördükleri için, onlar cehenneme gitmeyecek, velev ki gitsek bile ateş bize sayılı günde dokunacak diyen, kendini böyle bir azaptan azade gören tipler denmiş. Yine mesela Hazreti Ali Efendimiz kim bu tipler diye sorulduğu zaman şöyle diyor. Yani bunlar hariciler, harici mantığında olan tiplerdir. Ne yapıyor onlar? Efendimiz de zaten onlar üzerinden bizi uyarır. Onlar öyle çok namaz kılıyormuş ki, o kadar çok oruç tutuyor, o kadar çok Kur'an okuyormuş ki, yaptığının iyi olmadığını Allah Resulü sahabesini bu konuda uyararak şöyle diyor. Yani sizden biri kıldığı namazı onların kıldığı namazının yanında küçük görecek. Sizden biri tuttuğu orucu onların tuttuğu oruçtan daha küçümseyecek. Sizden biri Kur'an okuyacak da Kur'an onların boğazından aşağı inmeyecek. Yani Kur'an'ı anlamadan okuyacaklar. Kendi sapkın inançlarına göre Kur'an'ı yorumlayacaklar. Anlamadan okudukları sapkın Düşüncelere, akımlara kapıldıkları için okun yaydan çıktığı gibi onlar da dinden okun yaydan fırladığı gibi onlar da dinden çıkacaktır demişlerdir. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkmak. Ahirette bir şey elde ederim, ahirette yaptıklarımla kesem doluyor diyerek bu dünya hayatında bir şey yaptığını zannederek yarın ahirette yaptıklarının yele gittiğini görmek. Yani Hazreti Ömer Efendimiz bu konuda şöyle diyor ya bize, yani İslam'ın bağları halka halka kopar. İslam'da cahiliyeyi bilmeyen insanlar yetiştikleri zaman, sonradan gelenler cahiliyeyi bilmedikleri için, şirkin ne olduğunu bilmediği için, peygamberin neyle kavga ettiğini bilmediği için yaşadıklarına gerekçeler bulmaya çalışırlar. Yaptıklarına gerekçeler bulmaya çalışırlar. Tıpkı bizim yaptığımız gibi. Yaptığımıza mantıki gerekçeler, kılıflar buluyoruz. Yaptığımızın fetvasını bulmak için kapı kapı hoca hoca dolaştığımız gibi. İslam'ın bağları halka halka kopar, cahiliyeyi bilmeyen insanlar yetiştikleri zaman. Sonradan gelenler cahiliyeyi bilmedikleri için, şirkin ne olduğunu bilmediği için, peygamberin neyle kavga ettiğini bilmediği için yaşadıklarına gerekçeler bulmaya çalışırlar. Tıpkı günümüzde olduğu gibi. Onun için iman edip de imana şirk bulaştırmamaktır esas olan. Onun için ibadet edip de ibadetlerimize riyakarlık, gösteriş bulaştırmamaktır esas olan. Değilse leyin eşrakte la yahbadanne ameluke. Amelleri yapar yapar dururuz da yaptığımız bu ameller imanımızın içerisinde şirk, ibadetimizin içerisinde riya ve gösteriş bulaştığı için boşa gider ve letekûnenne minel hasirin ve ahirette kaybedenlerden oluruz. Unutmayalım, Allah şirkin dışında dilediği bütün günahları bağışlar ama şirki asla. Kim şirk koşarsa Allah ona cenneti haram kılar. Ya o zaman bu ayetleri gözümüzde perde, kulaklarımızda ağırlık olmasın Allah'ın bu ilahi ikazındaki uyarıları anlamak için.
O zaman sözümüzü Kehf suresinin 110. ayet-i kerimesiyle bitirelim. Rabbimiz orada buyurur ki Bismillah. Kul innema ene beşerun mislukum. De ki ben de sizin gibi bir beşerim. Yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid. Bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Femen kâne yercû liqâe rabbih. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa felyamel amelen saliha. Özünde iyi olan, gösterişten uzak, sadece Allah'ın rızasını kazandıracak salih ameller işlesin. Ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. İbadette içine riyakarlık, gösterişlik katarak sakın bir başkasını Allah'a ortak koşmasın der. Bu ayet-i kerime. Yani bu ayet-i kerimeye kulağımızı değil, gönlümüzü verdiği zaman bu ayet-i kerimenin bize söylediği amel yaptığında kişi amelini ihlasla yapsın diyor. Amellerine gösteriş, riya bulaştıranlar Rabbinden kıyamet günü bir şey ummasın diyor. O zaman amellerimizi ihlas üzere yapmaktır esas olan. Yani sahabi Efendimiz'e soruyor ya, ya Resulallah, yani bir adam düşünün, Allah yolunda var gücüyle gayret ediyor ama bir taraftan da Allah'tan ecir almayı umarken bir taraftan da insanlar onu övsün diye yapıyor diye soran sahabesine Efendimiz der ki Allah amellerin arasında sadece kendi rızasını kazanmak için yapılan amelleri kabul eder. İnsan görsün, insan bilsin diye yapan adam Allah katında amelinin bir karşılığı yoktur. Gitsin onun ecrini kıyamet günü o yaptığı adamdan arasın der Allah Resulü. O zaman inançta Allah'a şirk koşmayalım. O zaman ibadette ibadetlerimize riya, gösteriş bulaştırmayalım. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالُ وَلَا بَنُونَ. O gün ne malımız ne evladımız fayda verecek. Fayda verecek olan ise şudur: İllâ men etallah bi kalbin selim. Allah'ın huzuruna selim bir kalple gelenlerin yaptıkları fayda verecek. Selim kalp. Yani içerisinde Allah'ın rızasından başka rıza olmayan kalptir. Onun için kim Allah'ı ahiret gününü umuyorsa ibadetine riya, şirk, gösteriş bulaştırmasın.
Bulaştırmayalım. Aksi halde, aksi halde mi? Yani niyetimiz ne olursa olsun beklentilerimizin tam zıttına, rahmet beklerken azap, cennet beklerken cehennemle karşılaşırız Allah muhafaza. Ve la tuhzini yevme yub'athun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi insanların diriltilecekleri o gün bizi rezil, rüsvay etme, eyleme. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin duasıyla inşallah.